Bu şekilde araba kullanmayın. Ben düzgünce kullanabiliyorum aracımı. Siz dikkat edin, ben dikkat edeyim, hiçbir sorun yaşamayacağız. Adam bana diyor ki sen alkollüsün, ben seni şikayet edeceğim. Bu şekilde araç kullanamazsın. Bu magandalık ne ya?
Yani
Türkiye'de yaşıyoruz biz.
o şekilde şey...
Olur ama bugün plakasını ezbere tutamadım, bilmiyorum. Neyse arkadaşım gelecek, aracı alsın, cezayı da imzalamam gerekiyor değil mi?
Tabii tabii. Bir resmi ekip gelecek. Onunla birlikte hastaneden alkol testi yapacağım.
Yok gerek yok. Cezayı yazdıysanız problem değil benim için.
Yok yok yok. Orayı, orayı geçmemiz gerekiyor. Birin üstünde ya.
Hmm.
Bir nokta küsür ya. Yani birin altında olsaydı gitmemize gerek yoktu ama.
Tamam. Yok hayır, ben dört beş saat öncesinde kullandım zaten, tamam mı?
Ne aldığınız alkol şey mi? Ne içtiniz?
Ya şey, bir tane biraya bünyem zaten zayıf, bir
Ya bir tane bira içti.
Bira, maya.
tane birayla bir nokta on iki nasıl çıktı onu da anlamadım.
Tamam. Tamam. Hastaneden kontrol ettirin tekrar.
Yok önemli değil, vallahi kontrol etmek önemli değil de bir nokta on iki ile yani bilmiyorum, anlam veremedim.
Birin altında olsaydı sıfır.
Belli mi? Tamam.
Hmm.
Ya anlamıyorum, sivil adam bana gelmiş diyor ki benim ehliyetim de belli, sonra lazım olabilir.
Ehliyet altı ay misafir.
Şaka yapıyorum.
Vallahi misafir.
<laughs> Benim altı ay ehliyetim gitti mi?
altı ay misafir. Evet. Ehliyet misafir.
Memur Bey, şeyden düşüyor mu? Puandan düşüyor mu ya? <laughs>
Puanla yirmi ceza puanı.
Puandan mı düşüyor?
Vallahi
Alıyor musunuz altı ay?
Alıyoruz altı ay ehliyet alıyoruz.
gerçekten.
Aa, ama ilk seferi.
Hı hı. İlk seferi işte altı ay. İlk seferi altı ay.
Şu an altı ay benim ehliyetim A F K mı?
Efendim A B K evet.
Oh my god.
Çok kötü.
Daha dur bakalım. Bir de daha sen
Ne?
Sana peşinden geldim.
Sen bana peşinden gel dedin, ben seni dinlemedim ya. Ne yapayım? Neyse altı ay artık gizli kaçak kullanacağız, ona da göz yok. <laughs> Şu an hangi aydayız? Ağustos'tayız değil mi? Eylül, Ekim, Kasım, üçüncü ay. üçüncü aya kadar problemli miyim hocam şimdi?
Bakalım tarihine.
üçüncü aya kadar problem.
Ceza ne kadar?
Üçüncü aya kadar burada mısın?
Ceza ne kadar?
Beni gezdirir misin?
Ceza dokuz bin lira, dokuz bin iki yüz altmış yedi lira.
Ne zamana kadar ödeme süremiz var?
Bir ay içinde ödersen yüzde yirmi beş indirim var.
Nasıl eline düştün? Olmaz öyle.
Bir ay içerisinde ödersek yüzde yirmi beş indirim varmış.
Tamam. İndirim önemli. Tamam dur. Tamam gördüm. Ya Allah rızası. Ya çekmeyin, şikayet ederim bakın. Allah rızası için çekme. Ya şunları çekmesinler ya. Abi çekmeyin ya, getirin şunu.